Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle G T A Vice'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oh yeah motherfucker. Evet. Hemen gidelim arkadaşlar şuradan. Bin arabaya. Çıkın lan. Lan bunlar da bir yumruk atsam değsem ölüyorlar. Bu nasıl saçma sapan iş ya. Hemen tarrağa gidelim tarrağa. Ve ne oluyor ki lan? Hani Diaz desem D ile başlıyor. Acaba Tommy de Tommy Tommy de To Allah Allah. Tommy de T diye başlıyor. Ay. Durun arkadaşlar, hemen şuradan tarrağa gidelim, tarra. Tarrağa gidelim, tarrakçı. Anam. Ben Noel ayıyım krobir o baba. Ha.
Evet, hemen yap.
Yapalım. Bura biraz duracak arkadaşlar, su içeceğim çünkü. Arkadaki adam gördünüz mü öyle? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dermişçesine. Ha. Ha, burayı hatırladım. Vallahi bu sefer hatırladım. Aa! Kaçıyor. Ya mol, moltum. Kaçma. Buraya gel, kaçma. Bir bir bir. Heh.
Çık teyze çık.
Önemli işimiz var diyoruz. Anlamıyorsun ya. Allah Allah. Burada
Savaşmaya gidiyoruz teyze teyze.
bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Hani ben hep hileli bitirdim oyunu. Ya bitirirdim dediğimde anasını satayım bir kere mi ne bitirdim, o da bu yılda işte iki bin yirmi üçte. Neyse. Var ya bir şey diyeyim mi? Vallahi hilesiz oynamak daha zevkliymiş ha. Vallahi onu öğrendim bak. Vallahi ya tabii hani hilesiz birazcık zor ama hilesiz oynamak daha zor, kolaymış. Ay kolay diyorum. Zevkli yani. Arkadaşlar bu ara arada bir hani mesela çok canım az kalırsa işte ne bileyim ölecek olursam ya da silahım biterse ya da bir bug olup hani bir şey olmazsa hile yazacağım bu ara, haberiniz olsun. Ama çok değil tabii yani. Ha mesela bug oldu, silahlar gelmiyor. Not Tools yazıvereceğim bir kere. Zaten o görev bitirince de o silahları şey yapacağım. Mermilerini bitiririm direkt. Zaten bir kere yazacağım. Ay dur lan.
Burada mesela arkadaşlar ben şöyle yapabileceğim bakın şimdi. Bakın şuradan sağ sol sağ sol sağ sol yapa yapa şuraya gelin. Ondan sonra bir, iki, üç. Ebeğin ki yani. Şunu patlatacaksınız arkadaşlar. Orada zaten direkt gitti. Bir şöyle. Ölsene lan. İki de şöyle. Oh tamam. Evet kardeşim saldırıya geçin. Şimdi şu iki mal da ölecek. Mala böyle böyle. <clears throat> Gelsin adam bizi başır <clears throat> diye bekliyorlar mallar ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık hastayım da o yüzden şey yani. Oh. Tamam ya. Evet arkadaşlar bu ara bak şuradakileri ne zaman öldürürseniz oradan hep geliyor ya. O yüzden şey yapacaksınız bakın. Zaten adam burada gösteriyor, ben ilk de anlamadıydım da. Hani bunlar bunlarla uğraşırken hemen şu sniper sniperciyi indirivereceksiniz ilk. İlk onu indirdikten sonra zaten burada kalıyor arkadaşlar azıcık. Hani önceden arkadaşlar bunları bitirmeyle falan uğraşmayın. Ondan sonra zaten hep geliyorlar. Şey oluyor yani hani. Buradan hep spam oluyorlar arkadaşlar. Dur şuradan şunu alayım. Gelsenize ulan, mal mısınız? Ben burada dövüşüyorum. Adamlar orada mal mal bekliyor ya. Hı, tamam. Dur bir Tommy ya, bir dakika dur. Tommy rahat dur Tommy. Şu silahları alacağız oğlum. Ay babayın. Bin şunu abi. Şimdi buradan toz ol. Ya. Aa! Öldüm ya. Ama bu sefer canım azdı işte, silah milah yoktu, dur. Ona binmeyeceğim de şunu ver abi. Ee, öncelikle bir silah almaya gidelim arkadaşlar. Ee, ondan sonra şey yapalım. Geri hemen gidelim. Dur şuradan. Şuradan şöyle gidelim ki motor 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 falan çıkarsa motorla daha hızlı gideriz.
Hemen şöyle gidelim. Ulan anasını satayım, sağdan gitsem milyon tane motor geçer buradan. Bak bak şimdi. Bak bir tane motorcu vardı orada. Buraya gel. Aman. Onunla mı uğraşacağım? Hem scooter lan herhalde onunki. Lan çıksana dayı. Allah Allah. Bas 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 bas. Bin abi, bin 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 bin. Bye bye. Motherfucker. Sen benim o hurda on beş yıllık arabayı alırsın birader. Çok güzeldir. Evet birader. Ee, iki bin lira ebesinin ki. İki tane alayım bundan. Buna gerek yok. Tamam. Buna gerek yok, zaten veriyor arkadaşlar. Bir tane de çelik yelek alayım. Tamam güzel. F. Bir dakika birader. Birader sen niye her şeyi pahalı satıyorsun? Öldürürüm ha seni. Yavşak. Ver lan silahını da. Şuna bak anasını satayım. Bir tabanca iki bin lira. Yok anasını satayım. yüz milyon yap. Ebe senin ki. Evet şuradan hemen hızlıca gitmemiz lazım. Dayı sinyal ver de yönünü değiştir ya. Allah Allah. Hemen şuradan hızlıca gidelim. Hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Burnum kanıyordu arkadaşlar, bir saniye. Hemen geliyorum hemen. Ha, tamam yaptım arkadaşlar. Geliyorum. Geldim hemen. Of. Hemen şuradan şöyle yavaşlan. Şöyle. Lan hiç arabada yok ha. Aha dört kişilik. Ya dur Tommy mal mısın? Lan mal mısın? Allah Allah binsene şuna. Aptal mıdır nedir bu Tommy de ha? Çıkar ya sen de. Şurada direkt otomatik olarak dursun. Bak o arabayı silersen oyur. O, oyur. Oyun. Heh, ya.
Hemen binsinler abi. Hemen gidelim. Oo pembe güzel ha. Lan karı ne geliyor önümüze? Zaten az bir para var. beş on lira falan vardır ya. Oh, hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı da hızlı, hızlı da kızlı. Bu arada arkadaşlar ilk dondurmacının yerini alacağım. Çünkü dondurmacı bayağı kolay. Hani mesela alıyorsunuz. Ondan sonra o dondurmayı elli kere satınca arabadan elli kere satıyorsunuz. Ondan sonra arabadan inince zaten orası sizin olmuş oluyor. O yüzden hemen dondurmacıyı halledebileceğim yani. Böyle teker teker halledeceğiz. Hemen şuradan şöyle. Aslında gerek yok arkadaşlar dondurmacıyı da, dondurmacıya da. Yani gene de yapalım. Oyun ne de olsa. Ne de olsa Allah şükür zamanımız bol. E çek bir ya. Allah Allah mal mıdır nedir? Dur şimdi şuradan. Sık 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 sık. Patladı patlayacak. Patlıyor. Kaç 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 kaç. Heh, patladı. Tamam. Buradan şunu vur. Buradan da şunu vur. Az öncekini yapardım arkadaşlar da. Şey oldu ya. Neydi? Arabayı döndüreme, döndür, döndüremedim ya. O yüzden olmadı yani. Oy. Tamam abi. Kahveden tak takviyeye ihtiyacımız var. Hemen gel. Zaten hemen beş dakikada geliyor anasını satayım. Hadi ne beş dakikası lan? iki saniyede. Hadi. Hı. Şuradan şu sniper al. Bir dakika. Kaç şöyle kaç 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 kaç. Şunu şöyle döndürelim abi. Hemen şunu da. Ver lan silahını. Durun arkadaşlar şuradan. Ne lan bu? Koşsun. Ha pardon. Şuradan hemen şunu alayım da. Ölürüz ölürüz bir daha uğraşmayalım. Gelin abi gel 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 gel.
Durun arkadaşlar, şu yakındakileri bir temizleyeyim de. Bin abi şimdi. Bin bin bin. Çekilin ulan. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ya biz ne kadar da yavşağız ya. Adamlardan takviye istedik, gönderdiler. Şimdi adamları orada bıraktık biz. Kaçıyoruz. Ne kadar da yavşağız. Drift arabası gibi yavaş ulan. Dur çekil dayı sen de. Panzer yazıp bir şey yapsam. Tankla böyle ta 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 ta. Allah, yanlış bölüme gelmişiz. Kaç dakika olmuş bu arada? on üç dakika iyi. on üç dakika. on üç dakika iyi. on üç dakika. on üç dakika. on üç dakika iyidir. Hemen bir daha gelelim abi. Son iki üç görev daha da yapacağım arkadaşlar. Lan oğlum bu polisleri peşimden çekmediniz mi? Allah! Şurada bir yerde şey olması lazım. Değil ya. Polis şeyi yok mu oğlum şurada, yıldız mıldız? Allah'ım ya. Kaç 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 kaç. Şuraya tank getirdiydik. Koş ulan koş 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 koş. Ver abi şunu, ver ver ver. Ha, çık teyze. Çık lan sen de teyze. Teyze amanına dikkat. Puh. Lan nereye gidiyorsun sen ya? Kaç ulan kaç. Kaç. Ha. Nereye gidiyor? Hayır o mu lan? Bir dakika arkadaşlar. O olabilir. Aa, aa değil galiba, değil galiba, değil galiba, değil galiba. Yes, değil galiba. Ya. Aa, değil evet. Haddinden çok fazla durdum ben. Noel ayıyım, kuru bir ay ay ay. Atla aman Tommy bak. Şu arabaları denize atmasını çok seviyorum ya. Selamun aleyküm brother. Hayırca güzel yat hazırlamışsın. Evet Tommy, zor bir iş olacak. Benim botum ve ineklerim. İneklerim mi diyordu lan orada? Hassattır. Bunu hatırladım. Abi bu zor ya. Bu çok kolay değil birader. Anam. Az kalsın kulaklık kafamdan uçuyordu ha. Kablosunu ayağımla tutmuşum yanlışlıkla. Selamun aleyküm.
Ve bunları mı patlatacağız? Evet. Ha oğlum bir tanesini bile patlatsak yetermiş. Tamam şimdi abi dur. Dur dur dur. Hemen şöyle. Sen bir git. Sen de bir geber. Anam bir de tepede var değil mi? Of! Nereden sıkıyor lan o de? Oğlum sen ölmedin mi lan? Aa sniper, sniper varmış ya lan. Neyse gerek yok artık. Şimdi koş abi şuradan. Dur bununla değil şununla. Şöyle koş. Dur oğlum şu silahları toplayalım mı? Beleş silah. O değil de inşallah yaparım arkadaşlar bunu. Hemen C'ye bas abi. Yes yaptım. Genelde arkadaşlar ben bunu var ya hiç yapamıyordum. Çok zordu. Tommy, Tommy kaç. Tommy Allah ne verdiyse yardır koçum. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah, Allah, Allah. E ben nereden çıkacağım oğlum lan? Nasıl çıkacağım daha doğrusu? Şuradan çıkabilir miyim ki? Çıkarım, çıkarım, çıkarım. Bu basit. Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Ya bir dakika polis abiler ya. Aman Tommy bak düşeyim müşeyim deme de. Aptal Tommy. Ananı bacını dedeni ebeni yolunu sopunu sülaleni. Arkadaşlar kusura bakmayın belki ailenizle izleyebiliyorsunuzdur ama hani böyle bir an görünce dört yıldızı aha dedim. Gitti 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 gitti. Kaç ulan Tommy kaç. Tommy durmak yok. Sana durmak haram. Bir dakika dur. Sen ne geziyorsun lan tepede? Çakal. Bir dakika şunu bir düşürüvereyim arkadaşlar hemen. Lan İt. Hayır. Olamaz böyle bir şey. Canım da azdı zaten. Lan inşallah görev... Ay Allah kahretsin ya. Sayılmadı. Ama ben yaptım ki abi o görevi. Niye sayılmadı ki? Ay. Vallahi taksit seni öldüreceğim. E bende silah yok birader. Geç ya geç. Sinirim bozuldu. Ya birader bende silah yok. Silah. Silah yok. Şunların silah yok mu ya? Abi dur. Abi konuyu abi açıklayabilirim abi. Dur. Ee, e, abi sizin anladığınız gibi değil. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Abi sizin anladığınız gibi değil ya. Canımı zor kurtardım şerefsizlerden. Ya mal Furkan sen niye orada, orada uğraşıyorsun ki? Git işte bu.
Haddinden çok fazla durdun ben ayıyım, kuru bir ayıyım, gücü yetmiyorsa.
Yiyorsa benim neyse. Ya brother sinyal versene bak. Silahım olsaydı şimdi notlar dosyası ağzına sıçardım da. Neyse boş ver. Haddinden çok fazla durdum ben Noel ayıyım kuru bir ayıyım. <sighs> Aklımdan çıkmıyor şarkı. Trololololololololo, trolololo, trolololololololo. Ya yeter bir motor ver artık be. Sen adam ol lan. Bıçaklarım lan seni. Aa on dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar şu görevi de hemen tamamlayıp bitireceğim. Abo, maşallah maşallah. Adamda iyi para varmış ha. En az bin lira falan çıkmıştır iyi. İyi bin lira az para değil. İyi bin lira az para değil de ama çok para da değil tabii ki de. Ah! Selamun aleyküm. Bana silah ver lan to. Topik bana silah ver. Ver bir iki tane ver. Buna gerek yok. Tık tık tık. Buna da gerek yok. Tık. F. Seni de öldüreyim. Silahını ver. Ya niye oraya atıyorum? Versene elime. Silahını versene oğlum. Tövbe estağfurullah ya. Birader ben bu adamı öldürürüm. Niye sınırsız silahım olmuyor ki? Hey lan harbi öyle olsa anasını satayım. Adamı öldürüyorum. Bütün silahlar senin. Aba. Sınırsız mermi. Ama yapsalar güzel olurmuş ha. Ama saçma da olurdu yani şimdi anasını satayım. Evet. Çekilen yoldan bir bela geliyor. Vın. Bas kızı aşkım bas. Neyse. Ben içimden söyleyeceğim şarkıyı. Neyse dur şimdi şarkıyı markayı boş ver. Anam ayağım. Ayağım.
Hatta. Az kalsın ben de bok yoluna gidiyordum ha. Vallahi gidiyordum. Evet. Hey çok güzel yattı alabilirim. Neydi lan? Evet Tommy zor bir şey olacak. Benim motum inek. İnek. Aa, gene okuyamadım. Evet şöyle. Hemen abi, hemen abi, hemen. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas, bas, bas. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedik. Allah'ın selamını alsanız lan yavşaklar. Lan öleceğim, öleceğim. Çüş. Köpek gibi vuruyor it oğlu itler. Ya benim kaç canım kaldı birader ya. Bak çattaki ferah anasını satayım. Bir de yaz. Lan oğlum daha kim var? Ha. Şu topla. Şu inek kafalı var. Şu silahları ver bakayım. Ver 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 ver. Allah Allah Allah. Ölüyordum az kalsın. Ver oğlum ver lan. Yürü git sen de be. Bir an Supra'ya dönüştü. Dur. Hemen abi şunu alıyorsun. Bak. Şöyle. E. Ya bir tane mi kaldı cidden? Hani lan nerede? Ha. O iyi. Uzakta olacağım. O Allah. Öldü lan bizim adam. Bizim keriz malı öldü. Yürü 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 yürü. Yürü abi yürü abi yürü abi. Bir dakika hemen Tommy. Tommy şuradan çık birader. Tommy bak şuradan çık ne olur. Az önce çıktım biraderim. Bir dakika ama bu aptal Tommy için orası çok uzak. Kaç. Allah ne verdiyse yardır şimdi. Bin şuna şuna bin şuna bin. Ya. Kapalı mı? Nasıl kapalı lan? Kaç. Öldürecekler ulan. Ananı bacını dedeni ebenin yolunu sopunu. Lan oğlum bir tane araba yok mu koskoca şehirde? Allah vallahi geldiler. Bir dakika. Gelin abi buraya gelin.
Kaç buradan. Polis abi bir dakika abi açıklayabilirim. Bizim o Leyzi dedi ki abicim gel şunu yapalım dedi. Bak basit iş dedi. Polisler senin peşine değil benim peşime takılacak dedi. Ondan sonra ben de tamam dedim. İşte, abi işte para kazanacağız. <gasps> Derken Allahu Ekber Bismillah dedim. Ve kaçıyoruz. Ben nerelere düştüm ya Rabbi ya. Lan vallahi bir tane araba bile çıksa alacağım ya. Ya çürük olsun isterse çürük olsun. Çürük olsun gitmesin. Değil gitmesin değil de. Ya kaç. Ya Tommy sen de kıçını kaldır ha. Polisler gelmiş hala. Birazcık dinlenme, dinlenmem lazım. Geldik. Vallahi koşa koşa geldik anasını satayım ha. Koş. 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 Oh be. Oh. Bitti be. Oh lan. Ne bitmeyen görevmiş arkadaş. Ya polis bir çık be. Değil de araba patlayacak. Hemen arkadaşlar V'ye V'ye gidip oyunu kapatacağım. Yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Ver. Birader Allah rızası için ver şu arabanı. Polis abi ben vurmak istemedim. Bizim dedi ki lan abi şunlar git öldü. İşte o zaman birazcık beatbox. Lan bunlar ne anasını satayım. En iyisi
Ketçap,
en iyisi bu birader. Patates ketçap, patates ketçap, patates ketçap, patates ketçap, patates ketçap, patates ketçap, ketçap, patates, patates ketçap, patates ketçap, patates. Gene bir arka tampon kalkma olasılığı yaşadı. Bir dakika abi. Abi sakın üzerime düşme. Aa! Mal mısın Tommy? Üzürlü müsün birader? Tövbe estağfurullah tövbe. Dur. Oh be. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bye bye.